Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. Ghost Recon Breakpoint serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Operasyon Claw'daki bilim insanlarının listesine tek tek ulaşıyoruz ve de bu operasyonun, daha doğrusu projenin arkasındaki stratejist denilen kişiyi bulma çabalarımızı sürdürüyoruz. Listemizdeki son kişi burada tecrit altına alınmış yerleşkede, onu bulmaya çalışacağız. Bir bilim insanı, o da bu projeye katkı sağlamış. Dolayısıyla da stratejisti bilen, tanıyan ya da onunla ilgili bir ipucuna sahip kişi. Onu bulmaya çalışacağız. Burada bir yerde aldığımız ön istihbarat neticesinde ne bulduk?
D-Blue, I'm in Stephanie's neighborhood. You got any intel on her?
She's some sort of legal advisor from Silicon Valley, specializing in patent law. Not sure what brought her here, though.
Why would Claw need a legal advisor? That doesn't make sense. I'll see what else I can dig up.
Yeah. There's gotta be more to the story. Let me know what you find.
Will do.
Evet, kafeteryada duruyor. Bir şeyler içiyor. Onu da bulduk. Şimdi onu da bir sorgulayacağız. Bakalım o ne biliyormuş ve bize nasıl bir katkı sağlayacak. Buradaki ana amaç zaten o stratejist denilen kişiyi bulmak. Şimdi de şöyle de gidişatı bakalım. Misal şu apartmanın sağından, gerçi yolda devreye geziyor ama şurada bir araç var. Bakalım. Bir tane robotumuz var. Bir tane nöbetçimiz var. Başka da bir şey gözükmüyor. Robota ve nöbetçiye görünmeden gidip onunla konuşabiliriz. Yola da dikkat etmek lazım tabi. Orada geyik ezilmiş. Araç çarpmış, ezmiş geyiği. Vay. Adamımız orada geliyor. Onun gitmesini bekleyelim. Hedef orada. Bunlarla çatışmaya girmemize gerek yok.
Sadece konuşacağız. Hani hedef o şekilde gösteriyor.
We've been out here forever.
Konuşma üzerine.
We're not gonna find shit.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Şu yolda dikkat etmek lazım. Buradan da devriye araçları geçiyor. Bizi görebilirler. Çöpler, möpler tabii tecrit altında olduğu için her şey düzen bozulmuş. Kentin düzeni bozulmuş.
Hey, pal, zero movement in my sector.
Birisi çok yakında.
Leave me alone.
Ama bulduk hanımefendiyi. Konuşalım bakalım.
You Stephanie Burgess?
Who are you? You don't look like Sentinel.
Name's Nomad.
Yani neremiz Sentinel'e benziyor ki?
I found your name tied to the Claw Project and an individual known as the Strategist.
<laughs> Ghost, Ghost.
I'm investigating the matter, and I have some concerns.
Ghost'tanız. Evet, o da stratejisi sordu.
Keep your voice down. I don't want people to hear us.
Hmm, biraz gizli kalmasını istiyor.
Let's get out of town, find someplace safe where we can talk.
Daha rahat bir yerde konuşalım. Üzerimize de daha hafif bir şeyleri giyelim hesabı. <laughs>
No targets in my area.
Evet, buradan çıkaracağız onu. Dikkatli olmak gerekiyor. Kimseye görünmeden, görükmeden gitmemiz lazım. Şurada bir tane adam vardı. İyi, o gelmeden geçebiliriz. Yola da dikkat etmek lazım. Çünkü yoldan da devriye araçları geçiyor. O yüzden hemen şuradan binanın içine girerek helikoptere doğru gidersek sıkıntı olmaz. Sonrasında zaten nereye gideceğimiz bize söyleyecektir. Bir de şuradaki yola dikkat etmek lazım. Karşıya geçerken sağdan soldan araç gelebilir. Şu anda orada araç yok. Orada da yok. Gidelim. Helikoptere doğru. Temiz oldu, güzel oldu. Cırt diye çıkarttık. Geliyor. Araba çarpmadı, bir şey çarpmadı. Bir şey olmadı, güzel. Gel bakalım buraya. Sevgili bilim insanı. Evet. Şimdi şu helikoptere binelim ve gidelim. Bin bakalım. Bakalım işaretçi nereye gösterecek? Oo, futbol sahası varmış orada. Ha, gösterdi. Gidelim.
You don't look like an outcast.
Helikopter.
Are you here to stop Claw?
O devriyeler var şurada, pıtır pıtır geziyorlar.
I'm not an outcast, but yes, Claw is far too dangerous to stay under Sentinel's control.
Ha, kumsala geldik.
I'd like to help you, but I can't tell you anything. They have eyes and ears everywhere. Anything I say will be traced back to me.
What can I do to protect your safety?
I was planning on running away from all of this, but in order to do that, I need to disappear from Sentinel's database. If you can erase my entire existence from the Sentinel files, I can talk a lot more freely. I'm not trying to be paranoid. It's super important.
Just lead me in the right direction.
Thank you. I'll give you a burner phone.
Evet, bir görev akışı şekillendi.
Call me when you're done. Don't worry, it's encrypted.
Where am I headed?
Biz,
There are boats on the shore just west of Liberty City. Take one and you'll be able to reach the naval base. That's where my data is being kept.
Thanks. I'll call you when I'm done.
biz ondan bir istekte bulunduk. Stratejistle ilgili bize ve de bu operasyonda projeyle ilgili bilgi vermesini. O da her şekilde dinlendiğini ve ihanetle suçlanmak istemediğini, daha doğrusu tehlikeye atılmak istemediğini belirtti. Kendisinin bir planı olduğunu ve kendisiyle ilgili özel bilgilerin saklandığı bir veri tabanı var. Oradan o bilgilerin silmemizi, orayı hacklememizi istedi. Bu şekilde bir görev oluştu. Dolayısıyla onu oradan kayıtları sildikten sonra tekrar buluşacağız ve onunla konuşacağız. Kayıtların olduğu yerde şurada bir, bir liman var. Askeri bir üs. Oraya sızacağız ve oradaki bilgisayarlara bağlanarak bu bilim insanının verilerini oradan sileceğiz. Bilgisayar sunucularında saklı olduğuna göre bize öyle bir bina lazım. Locate diyor, yani onu bulmamız lazım. Şu tip binalarda olabilir. Bu tip binalarda olabilir. Öbür taraflarda olmaz. Burası bir marina gibi bir liman yeri. Şurası biraz artistik bir yer. Askerler orada. Evet, bir tane intel bulduk, bir bilgi bulduk. Binamız bu. Evet, intel binamız bu ve sıkı korunan bir yer. Bir şurada giriş var. Ve ana giriş orası. Öncelikle burada bir okuyacağız ki sanırım V I P ile ilgili olan verilerin nerede saklandığıyla ilgili bir not olma ihtimali yüksek. Şöyle bir açı yaptığımızda şurada bir robot görüyorum. Bir helikopter var. Burası daha iyi gibi. Şu çatıdaki sadece bir engel olabilir ki o da sürekli hareket halinde gibi. Öyleyse biz şuradan bir inelim aşağıya doğru. Bakalım başımıza neler gelecek.
Bu açıdan pek görecek, göremezler. Tabii içeride kimse var mı ona da bakmak lazım. O sağda bir adam var. Onu hackletmiyor. Onu iyi yapmışlar. O hackle, hackleyemiyoruz. Şurada bir adamımız var. Çok kalabalıklar ya. İyi bir ilerleyiş planı yapmak gerekecek. Hemen görüyorlar. Ya da geceyi beklemek gerekecek ya da lambur lumbur dalacağız. Herkese ama ikili, ikililer de var orada. Yani çatıdaki var, oradaki var, buradaki var. Sıkıntılı. Şuraya bir saklanalım ve şunu bir gönderelim. Çatıdaki çatıda. İki kişi arkada. Onlar şu yapıyor. Şurada bir bu kumandan mı ya? Bir kumandan var. Bu var. Dört kişi var burada be. Bir de bir tarafta var. Biz şuradan giriş yapmalıydık. Evet. Yanlış oldu bu. Ya da hepsini öldürelim ya.
Transfer. This sucks.
Bunu vurursak öbürü görecek. Onu vursak onlar görecek. Hepsi görecek.
All quiet in my area. Yeah, Raj. Here too. So the R T O's playing solitaire, so I guess it's a quiet day.
Mesela şu ikisi geri dönecek mi acaba oradan? Yok, öyle yürüyorlar. Şunu vursak çatıdaki görür mü? Görür. Oradan gelen yok. Bu sefer de o görür. O da hiç gitmiyor. Ha, bir de geldi. Vay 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 vay. Şunu vursak.
Ya da o devam eder belki. Etmedi. O da orada durdu. Öbürü de orada durdu. O da orada durdu. Maşallah ne güzel yapmışsınız. Hiç açık bırakmadan her yeri tutuyorsunuz ya. Allah bravo. Ne diyeyim. O gidiyor. Sen de git. Ha, sen de git. E işte bu ya. Gidin. Gezin, dolaşın. Gençliğinizin baharında. Yapın bir şeyler işte. <laughs>
Fallujah, I saw a guy beating his wife half to death with a shoe. Probably shouldn't, but his wife was there.
Hey man, you gotta
Damn, those autonomous cars are sweet.
Bu gider.
I tell you, I sleep better with them here. Yeah, they're sweet until they blow the Jenny.
Burada kimse var mı? Şimdi önemli olan o. Intel şurada. Bakalım.
You know, I could be in my teenage life.
Şurada bir dur.
Could have told you. Nothing out here.
O balkona bir kişi geliyor. Dolayısıyla da şurada önemli olan şuraya bakmak. Aa,
Boys, I think we got hostiles here. I'll help. A lot of ground to cover out there.
güzel. Burada kimse yok. Bilgi burada. Bu arada şüphelendiler.
All right, server room, northwest building. Got it.
Tamam, hangi bina olduğunu öğrendik. İşaretçimize çıktı ama şüphelendiler ya. Nasıl şüphelendiniz lan iki dakikada? Bunu kimse görmedi ki. Muhtemelen hareketi bittiği için algılamış olabilirler. Yani bakalım şuradan. Şurada bir kişi var. İki kişi burada. Oraya nasıl gireceğiz? Oraya nasıl gireceğiz, değil mi? Tabii. Evet, alarma geçmiş durumdalar. O sabit de şunlar dolanıyor. Onlar dolanıyor orada. Buraya bakmadı kimse. O, o iyi bari yani.
Şimdi biri orada, biri orada. Şunu zaten saf dışı bıraktık. O iki kişiyi çatıdan indirirsek öbürü görmeyebilir.
Whoa! Hey! Damn. Boys, I think...
Bir alarma geçme var mı? Yani tam yerini tespit eden. Aa, yok. Güzel. Şimdi buradan inelim. Oo, kumandan görmemiş mi onu? Kumandan görmemiş. Kumandan onu algılamamış. Yani bu kadar hassas olup da onu görmemesi ilginç. Belki
My sector's clear of hostiles now.
engelden dolayı olabilir. Şurada bir ses var. Bunu görebilecek, görebilirler.
They could come back at any time.
İçeri geri gitti. O gitti. Aa, şuradan temizle.
They're attacking! Here they come!
Çık lan.
Get ready!
Hadi be. Geliyorlar.
I'm gonna take them out. Damn it, where are you?
Damn it, find them! There's nothing yet. Keep looking.
Arıyorlar. Yedek kuvvet de geldi. Ortam kızıştı.
They're out here. We gotta find them.
Ama
Those assholes are here! Keep a lookout.
çok diken üstülermiş zaten ya adamlar.
I'll find you, you... Up down! Now, you son of a bitch.
O ne lan?
Nearby.
Aa, drone da var be.
Evet. Şurayı bir hackleyelim. Bomba patlarsa cancel deriz. Verileri indireceğiz. Dosyaları bulacağız önce. Yani stratejisi bulmak için nelerle uğraşıyoruz.
Done.
Bu tamam.
Might check the records.
Aa, biri gitti. Aha, şurada bir hedef çıktı. Ona bakmak lazım.
Take him out! Get that son of a bitch! Stay focused! Kill anything that moves! Watch for targets.
Buraya bir o beş mermi şunu hemen değiştirelim. Güzel. Şuraya bir mayın daha koyalım. İçeri gidelim ve şu işlemi yapalım.
Stephanie, I've cleaned the slate for you. You've been scrubbed from the system.
Thank you, Nomad. This means the world to me.
Think you can talk freely now?
Yes. I'm sending you coordinates for where we can meet. And once there, I'll tell you everything you need to know.
Thanks. Looking forward to it.
These assholes are dead.
Bombalar işe yarıyor. Evet, veriyi sildik. Stephanie'nin kimlik bilgilerini, V I P bilgilerini, özel bilgilerini sistemden çıkmış olduk. Onu güvenceye aldık. Şimdi bizimle konuşacak. Fakat biz tabii buraya sıkıştık.
These guys are dead!
Bizi sıkıştırdılar.
Watch for targets.
Allah'tan bir düzen halinde gelmiyorlar.
Boom! I got him! Yeah!
Buradan çıkmak lazım helikoptere doğru. Helikopterle Evet, amaç helikoptere gitmek. Hedef belirdi. Nereye gitmemiz gerektiğini. Onlar bizi binada sıkıştırmaya çalışırken biz şuradan sessiz sessiz sıvışırsak, zaten robotları da durdurduk. Bir tane de drone vardı. Onları geçtik. Evet, helikopterle buradan kaçabiliriz. Fakat tabii şu da var. Stephanie'nin biyografisine baktığımızda Wolf'larla çok haşır neşir olduğunu da görüyoruz. Ve de kendisini, bu arada kaçtık ezikler. <laughs> Kendisini kurtarmak için de bunu bir fırsat bilebilir. Aa, şurada bir roket yeri var. Biraz alçak uçuş yapıp. Dolayısıyla her an her şey olabilir. O yüzden biz şu helikopteri şuraya bir güvence altına alalım. Ve bir kaçış güzergahı hazırlayalım. Ne olur ne olmaz. Evet, ne olur ne olmaz. Şimdi oraya doğru gidelim. Burası çünkü yoğun olarak işte askerlerin cirit attığı, gezindikleri, Azrail, Icarus dedikleri uçağın dolaştığı bir bölge. Zaten şu alet olduğu için de koruma bölgesi. Dolayısıyla çok riskli bir yer. De bize bir buluşma istedi. Hiç temiz bir bölge değil burası. Ayrıyetten de zaten önce sanki bizi kullandı da sonrasında o işler oldu gibi geliyor.
Aradan onları da temizleyelim. Var var burada bir bir şey var. dört yüz on şu bir şarjörü Z heba edelim de. otuz dört mermiyi attık lan dışarıya. <laughs> Çok iyi ya. İsraf. Lan bir mermi kaç lira haberin var mı senin lan? Evet Stephanie, neredesin bakalım? Eğer ki bir tuzaksa kaçış planımız belli. Helikoptere doğru geri çekileceğiz. Çatışmaya girmeyeceğiz. Çünkü burası çok pis bir yer.
I've reached the rendezvous point, Stephanie. Where are you?
Hı hı.
Stephanie, where are you?
Oo.
I'm sorry, Nomad. I won't be joining you. I can't.
Hadi be, kaç.
Wait, what?
Kaç.
Why?
I have no choice.
Kaç.
I need to tie up all of the loose ends.
Sattı bizi. Bizi sattı.
I need you to disappear. Forget we ever met.
You gotta be shitting me.
Ee, tabii bilgileri, bilgiler halloldu.
What the fuck we got here?
Tabii bilgileri aldın. Bilgiler silindi. Rahata erdin. Bunun üstüne tabii ki de ne yapacaksın? Kaçacaksın. Satacaksın bizi. Oh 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 oh. Oh oh oh. Şu helikopteri patlatmazlarsa iyi olur.
Deep Blue, I've been investigating Stephanie Burgess, and I don't like what I'm finding. We need to be careful that she's not tipping off the strategist about our activities.
Kaç. Kaç. İyi saydırıyorlar.
Yeah, let's tread lightly. Speaking of Stephanie, listen.
Kaç.
I just interrogated one of the commanders from the Claw list.
Şuradan da uzaklaşırsak. Ah, bizim dostun adası orası.
Learned something interesting.
Lay it on me.
Burgess has gotten pretty chummy with his bodyguard of hers, a fella by the name of Karl Sekulic.
Oraya doğru gidelim. Rocket Launcher'dan da kaçtık. Sam Fisher zaten pek de sürpriz olmadığını belirtti.
He's part of Claw's V I P security detail. He probably knows where she's hiding.
Karol Sekulic? He's on my claw list.
Ve yeni bir hedef çıktı. Listenin dışında Karol Sekulic diye bir kişi.
I guess that narrows down who I'll be investigating next.
Ona ulaşmaya çalışacağız. Ve de bu listedeki, daha doğrusu Claw listi tamamlamış olduk. Ama liste dışında bir kişi var. Onunla irtibata geçeceğiz. Onunla kontak kuracağız. Onun yerini tespit edeceğiz. Ve stratejisi stratejisi halen ulaşamadık. Evet oyun severler, diğer videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.